Depi vurak düşürek tamam.
Evet arkadaşlar, Kaburgacı Yaşar YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Squid Game'in farklı bir versiyonunu yapacağız. Mami Emen, Semih Reyhan, Mustafa Canik, Sinan yeni evlendi. Baksana kokmuyor artık. Ahmet Mazı, Yücel Battal. Buradaki basamakların biri dolu biri boş.
Oğlum bunu niye bize başta söylemedin?
Geçmiş olsun.
İyi düşünmüşsün yani.
Söylesem gelmezdiniz.
Lan bunlar ben geçerim karşıya, alırım ben on üç Pro
Aynen.
Bir şey söyleyeceğim.
Max'i diyorum.
Kaç metre?
Geçersin ama Squid Game'de hatırlıyorsan tamperli camda biri tamperli biri
Evet.
He.
tampersiz, normal klasik camda. Bu da aynı şekilde. Biri dolu, asıldığın zaman tutar, biri de kaynaksız.
Boş.
Yani sadece potalı.
Peki neye düşüyoruz? Neye düşüyoruz?
Burada kuyu olacak. beş metrelik bir kuyu.
He.
Sinan.
beş metre mi?
Efsane! Sinan öldü.
Evet ben oynamıyorum.
Sinan öldü.
beş.
Sinan çık.
Ben oynamıyorum abi.
Lan gel gel. Gel gel.
beş olmaz.
Tamam gel, gel oğlum.
on. on.
Oğlum bir buçuk boyun beş metre kuyuyu ne yapacağım ben?
Şuradan bir o dede gibi yürür müsün? Bir gider misin?
Ben o dedeyi hiç görmedim ama yaparım.
Geldik oradan buraya geçtik.
Oradan buraya geçtin. Geçerseniz eğer on üç Pro Max ve yemek tabii ki kazanana.
Bir şey söyleyeyim, bence su koymayalım alta boya. Şimdi kaburgacı Yaşar kebap olduğu için aşağıya mangalı dökelim, kömürü yakalım. Yukarısı da.
Biz de yukarıda kuzu çevirme olak.
Diyelim ki kimseye geçemez.
Baba sen sen şu kırmızı kıyafeti ver hele.
Diyelim ki kimse karşıya geçemedi.
Kimse karşıya geçemezse o zaman seyirciye verelim.
Ben dinlemiyorum.
Al kardeş göster insanlara da. on üç Pro Max arkadaşlar.
on üç Pro Max.
Bilmeyenler de normalde yeni serilerde de jelatin yok. Olmuyor. Muş ben de yeni öğrendim, Uğur almış.
Jelatin yok zaten biliyorlar.
Bak Türkçeyi doğal bilen, Türkçeyi anlamlı bilen.
Estağfurullah, estağfurullah.
Jelatin, jelatin.
Şimdi arkadaşlar bunu takipçiye veriyorsun o zaman kimse geçemezse.
Kazanana on üç Pro Max ve yemek ödülü.
Tamam. Al.
Şimdi Allah'ım inşallah hiç kimse geçemez yazın yoruma.
<laughs> Kimse geçemezse takipçilerden birine hediye ediyoruz. Instagram ve YouTube'dan takip edip tüm yorum yapan herkese bol şans.
Başlayalım o zaman. Bravo. Kazıya başlayalım.
Az yavaşlayalım.
Haydi.
Bu gördüğünüz platformda dolu boş var.
Sinan Allah çarpsın ölür burada bak, kuyuyu çok kazdık ben sana söylüyorum. Benim boyumu geçiyor. Sinan yüzme de bilmiyor.
Artık yapacak bir şey yok. Geçmiş olsun.
Ya ne yapıyorsun ya? Burayı yapamamış zaten.
Ha.
Bu ikisi hiç kalkmıyor.
Ben yoruldum hayat.
Telefonu almak istiyorum. on bir Pro Max'ım vardı, on üç Pro Max olsun.
Valla benim oyunu oynayasım bile yok baba ya. Şunların yaptığı tesisatı hiç görmüyor.
Benim tek dileğim var, o da ne biliyor musun? Sinan'dan sonra suya düşmemek. Su boktan daha pis olur.
Ben kebabı yiyeyim de on üç Pro Max kimin oluyorsa olsun.
Arkadaşlar şimdi oyun başlıyor. beş metre kuyumuz var. Sinan'ın boyu bir elli. Ayakkabı numarası elli iki. Sen hesap etmeden oldu da Sinan bundan sonra şans eseri de yaşayamayacak hayatta. Ölüyor çünkü. Burada boğulur kesin balçığın içinde.
Oğlum oyuna başlamadan önce her yerimiz mahvoldu ya. Hiçbir düzgün bir oyuna başlayamayacağız yani.
Ben var ya bu oyunda, bak ben bu oyunda ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapıyor?
Biz kendi, kendi ekibimize hiçbir şey Yabancılara da bir vurak düşürelim.
Hangisi dolu diye bakıyor. Ama benim belim sakatlandı.
Ben bu Semih'e gıcık oldum. Full onun üzerine oynayayım.
Biz et yemeye geliyorduk mis gibi. Niye bizi çok et yedik diye öldürmeye çalışıyor?
Sen yemeğini ye, videonu oyna, saçını söz yaptıracağım ben. Tüm masraflarım bana ait.
Helal olsun.
Arkadaşlar herkesin ismini buraya yazdık tek tek. Altı tane oyuncumuz var.
İlk girecek olan
Tek tek ilk girecek olan.
on üç Pro Max bana çıkarsa söz veriyorum. Instagram'dan kaynanamın beşesini koyacağım, onu vereceğim.
Abi inşallah.
Bana çıkarsa
Lan dur hayvan.
on üç Pro Max bana çıkarsa ben tüm seyircilere borç alacağım, hediye etmeyeceğim.
Çek baba.
İlk kişiyi seçiyorum.
Benim şanssızlığım bu. Al Yücel.
on üç Pro Max alacak ya.
Al Yücel.
Yücel. Allah.
Yücel.
Yücel aslan ilk gidiyor. Bir insan bu kadar şanslı olamaz ya.
İlk Yücel gidiyor.
Ne olur ben çekme.
İkinci Semih. Semih.
Semih. Helal olsun.
Ben
Üç kim?
Mami.
Tamam sıkıntı yok. Siz, siz gidin de. Ben karşıya nasıl uçuyorum buradan izleyin.
Dört.
Arkamdan Sinan gelsin ya Rabbim.
Sinan!
Arkamdan geliyor ya. Seni boğacağım.
Ahmet.
Ahmet. Ahmet. Oha.
Baba kral, baba kral. Krallar en sona kalır.
En son Canik. Uğur. Demire bakıyorlar.
Baktıysan var ya. Devam et. Çıkamıyorum. Lan bu ne? Ah.
Evet.
Ah.
Ah.
Suyu ver suyu. Ver ver, yüzüm pis, yüzüm pis. Bak balçam. Ver suyu, ortamı ver.
Kimse kazanamadı. Oyunu kimse kazanamadı.
Bat yok, ciddiyim bat yok Mami. Mami.
Ah, ben kazanamıyorsam kimse kazanamaz.
Arkadaşlar on üç Pro ödül takipçilerden birine kaldı.
Heh.
Harbiden ha.
Helal olsun.
Helal olsun. Hadi çık dışarı çıkabiliyorsun.
O da gerçekten Yücel'in sayesinde.
Abi baktım ki boyum yetmiyor. Ne demişler, boyunun yetmediğini, eninin gütmediğini elleme demişler. Ben de ellemedim, direkt atladım. Direkt balıklamasına. Bok gibi kokuyorum ama yapacak bir şey yok.
Evet arkadaşlar, kazanan olmadığı için Yücel'in sayesinde.
Evet aga, ben kazanamazsam kimse kazanamaz. Yapacak bir şey yok.
Kalıyorsa takipçilerimize kalsın on üç
Aynen.
Tüm takipçilerimize on üç Pro Max kazanma şansı artık.
Şimdiden hayırlı olsun.
Çıkan kişiye hayırlı olsun. Bol bol yorum yapana. Sizce bu oyunda kim haklı kim haksız? Onu da yorumlara sevinirim.
Tabii ki Mustafa Canı haklı.
Kaburgacı Yaşar'ın orijinal Instagram adresi Ahmet Mazı Official.
Yarışı kazanan olmadığı için kebap da yok.
Ya yok.
Aaaa!
Suya atıyoruz. Tövbe de, tövbe de. Tövbe.
Tamam, tamam, tamam.
Yönetici bizden oldu.
Tamam, kebap da yapıyorum bunlar ama.
Tamam. Şu kılığıma bak.
Hala bıtırak var taşında ya.
Arkadaşlar son olarak tekrar söylüyoruz. on üç Pro takipçilerimizden birisinin olacak. on üç Pro Max pardon.
YouTube kanalı Kaburgacı Yaşar, Instagram kanalı Kaburgacı Yaşar ve Uğur Aydın'ı takip edip bu videonun altında deli gibi yorum yapanlardan birine çıksın. Umarım bizden birisine çıkar. Mami Emen takipçilerinden birisine çıksın istiyorum.
İnşallah.
Bol bol yorum yapın.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi kazanan yok. <laughs> Maalesef bu gerizekalılar hiçbir şey kazanamadı. Dün saça baksana, tipe bak. Kazanan olmadığı için hepsini kebap mecbur yapmak zorunda kaldım.
O kadar video çektim, ben bu kadar yorulduğumu hatırlamıyorum.
Yoksa atardık aşağı.
Evet arkadaşlar, YouTube videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Arkadaşlar o kadar acele etti ama hak etmedikleri yemeği istiyorlar bir de.
Ama çok kötü oldu. Çok yoruldum.
O, o kadar ki yüzsüzler. Hak etmedikleri.
on üç Pro, on üç Pro mu?
Şuna baksana.
Yoksa seni atardık ki.
Konuşmuyor bile. Konuşmuyor bile.
on üç Pro mu kaburgacı Yaşar'ın yemeği mi deseler bunu seçerdim gene.
Şu an aç olduğundan dolayı öyle söylüyor. Yalan söylüyor.
Sabahtan beri
Diğer videolarda görüşmek üzere. Bol bol yorum, like atmayı unutmayalım.
Ondan sonra on üç seçmez miydi?
Kendinize iyi bakın.
görüşürüz. iPhone on üç Pro da inşallah kime çıkarsa hayırlı uğurlu olsun.
Görüşmek üzere. Squid Game videosunda emeği geçen, hatta çok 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 büyük bir emeği geçen Agit İnşaat'a buradan çok çok teşekkürler. Allah razı olsun. Allah işlerini güçlerini rast getirsin.
Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Abdullah kardeşim sağ olsun, elinden ne geliyorsa fazlasını yaptı bize. Çok teşekkürler. Allah razı olsun. Sağ olasın.
Eyvallah abi, senden de Allah razı olsun. İnşallah hayırlısıyla daha iyi videolara hep beraber çekeriz inşallah.
İnşallah inşallah Allah razı olsun.
Eyvallah abi.
Rabbim cemil cümlemizin işlerinde güçlerini rast getirsin inşallah.
Amin.
Çok teşekkürler Agit İnşaat.
İnşallah abi. Sağ olasın.